Merhaba sevgili yengeçler. Hayal gücünüz ve duygularınız çok yoğun. Sezgileriniz yol gösterici olabilir. Uzaklarda yaşayan bir yakınınızdan haber alabilir ya da bir gezide romantik karşılaşmalar yaşayabilirsiniz. Deniz ve su kenarında bulunmak, yürüyüş yapmak ruhunuzu dinlendirebilir. Bugün iki Kasım iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay, duygusal ve sanatsal enerjileri yoğunlaştırırken sezgilerimizi de güçlendirebilir. Sabah ve öğle saatlerinde ay, Akrep burcundaki Güneş ve Venüs'le üçgen açı yapacak. Yaratıcı ve sanatsal çalışmalar yapmak, spiritüel konularla ilgilenmek için uygun bir gündeyiz. Oğlak burcundaki Mars, Balık burcundaki Neptün'le uyumlu görünüm yapacak. Müzik, dans gibi sanatsal konulara enerjimizi yönlendirebiliriz. Eylemlerimizde içgüdülerimizin bize yol göstermesi mümkün. Venüs ve Plüton arasındaki uyum, ihtiras ve tutkumuzu arttırırken bu enerjiyi yaratıcı ve sanatsal çalışmalarımıza rahatlıkla yönlendirebiliriz. Gökyüzünde artan ilham ve romantizm özel ilişkilerimizde de unutulmaz anlar yaşatabilir.